Rabbimiz buyuruyor. Estağfirullah. Velemma. Ne zaman ki câe geldi hım onlara kitabun bir kitap. Yani kitaptan murat Kur'an-ı Kerim. Ne zaman ki Kur'an-ı Kerim geldi kimden? Min indillahi, Allahü Teala Azze ve Celle tarafından. Açıkça belli. Mevla'dan gelen Kitab-ı Kerim. Çünkü kimse değiştiremiyor, kimse dokunamıyor, bozamıyor, muhafaza altında. Hatta ne kadar yaktılar değil mi mesela? Yaktılar, denizlere attılar, gömdüler. Aman bulamasınlar, okutamasınlar filan. Ama nafile. Nafile Mevla korudu. Ama Buhtun Nasar bir girdi şeye, Mescid-i Aksa'yı fethetti. Bütün Tevrat, Mevrat, İncil ne varsa hepsini yok etti gitti. Anladın mı? Ama Kur'an-ı Kerim o kadar harplere, o kadar saldırılara rağmen Cenab-ı Hak muhafaza etti. Niye? Çünkü kendi katından indirdi ve nahnu efendim biz ne yapacağız? O Kur'an'ı koruyacağız buyurdu. Musaddikun, tasdik edilmiş efendim Allahü Teala tarafından indirilmiş ve tasdik edilmiş. Lime ma'hum, yanlarındaki kitapta bu kitap ne yapılmış? Tasdik edilmiş. Ve kanu, oysa onlar idiler, oldular da diyebiliriz. Min kablu, evvelinde, bundan evvel, yesteftihune, fetih talep ederlerdi. Fiili muzari oluyor bu. Yesteftihu, buradaki sin efendim bir talep içindir. Tamam. Fetih, fetaha yeftehu. Fetihten gelir bu. Üçüncü baptır. Fetaha yeftehu fethan. Efendim sin gelince talep için oldu. Tamam mı? Yani fetih talep ederlerdi. Kim üzerine? Alellezine, ol kimseler üzerine ki keferu. Küfretmişler, kafir olmuşlar. Allah'ı inkar edenler üzerine ne yaparlardı? Bir fetih talep ederlerdi. Ey gidi cemaat-i Müslüman. Felemmâ câhum. Ne zaman ki onlara geldi, ma'arefu. Öyle bir şey ki biliyorlar. Bildikleri bir şey geldi onlara, keferu bihi. İnkar ettiler onu.
Bildikleri halde inkar ettiler. Felanetullah. Allah lanet etsin. Alel kafirin. Kafirler üzerine. Şimdi bu ayeti cellede Rabbimizin bize beyan ettiği Alusi tefsirinde geçen Abdullah bin Abbas Efendimiz ve dahi diğer zümre radıyallahu anhum sahabe efendilerimiz tarafından beyan edilen kişiler burada kimdir? Kavimler. Mevla'nın hitap ettikleri Yahudilerden Beni Nadir ve Beni Kurayzalardır. Çünkü bunlar ne zaman harp şiddetlenecek olsa Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem geleceğini söyler ve bununla beraber efendim müşriklere, çünkü Yahudiler kitap ehli, müşriklere karşı ne yaparlardı? Övünürlerdi. Biz sizinle o zaman görüşürüz kabilinden. Şimdi İmam-ı Süddi rahmetullahi aleyh burayı şöyle beyan ediyor. Diyor ki Yahudilerle, yani kitap ehli oluyor Kurayzalılar, Beni Nadiroğulları, müşrik olan Hazreç ve Evsliler harp ettikleri zamanda Yahudiler çok öfkelenirdi. Tevratlarını çıkarırlardı. Tevrat'ın içinde de Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem isim ve sıfatlarının geçtiği yere ellerini koyarlardı ve derlerdi ki şurada ismi geçen peygamber hürmetine ya Rabbi bize yardım eyle. Bak şimdi. Efendimizin hürmetine harpler kızıştığı vakit dua edip yardım talep ederlerdi Mevla'dan. Efendim. Sonra karşılarındaki müşriklere de, düşmanlarına da derlerdi ki bekleyin, göreceksiniz. Yakında ahir zaman peygamberi gelecek. Allah'ın vaadi hak olacak, kesin olacak. O zaman biz de onunla beraber olacağız. Sizi yeryüzünden sileceğiz ey müşrikler. Yahudiler böyle derdi. Sonra ne zaman ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberi alişan olarak gönderildiler, o vakit hamasetlerinden, nefretlerinden ve buğuzlarından, hasudatlıklarından Peygamber Efendimiz'i kabul etmediler.